Bir video daha merhaba dostlar. Bu videoda N E beş yüz elli beş entegresi ile kare dalga üretici nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Sağ üst tarafta devre şemamız gözüküyor. Bu devreyi Proteus uygulamasını kullanarak yapacağız. Eğer daha önceden Proteus uygulamasını indirmediyseniz sağ üstten çıkacak olan karta tıklayarak Proteus sekiz nokta on nasıl indirilir o videoyu izleyip Proteus'u bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Gelin devremizi çizmeye başlayalım. İlk önce şematik kısmını açıyoruz. Şematik kısmını açtıktan sonra burada P yazan yere tıklıyoruz. Şuradaki arama kısmına beş yüz elli beş yazıyoruz. Ve burada beş yüz elli beş entegremiz gözüküyor. Çift tıklayıp bu entegreyi aldık. Şimdi bize devre üzerinde gözüktüğü gibi direnç lazım. Res yazıyoruz direnç için. Ve direncimiz geldi. Şimdi sırada potansiyometre lazım. Potansiyometre için arama kısmına pot yazıyoruz. Ve potansiyometremiz geldi. Yine buna çift tıklayıp elemanlarımızın içine ekliyoruz. Şimdi sırada bize L E D lazım. L E D için direkt L E D yazıyoruz. Bu L E D'i kullanabilirsiniz ama simülasyonda çalışıp çalışmadığını, yani L E D'in yanıp yanmadığını bunu da göremezsiniz. Bunun yerine buradaki duran seçeneklerden, yani buradaki duran L E D'lerden birini seçmemiz gerekiyor. Ben burada mavi L E D'i seçiyorum. Daha sonra bize kapasitör lazım. Kapasitör için arama kısmına bir şey yazmayacağız. Eğer yani özel bir tercihiniz varsa yazabilirsiniz. Şu sol taraftan, buradaki kısımdan kapasitörü tıklıyoruz. Aşağıdan ne tür kapasitör kullanmak istiyoruz, onu seçiyoruz. Ben bir tane elektrolit kapasitör alacağım. Ve bir de kutupsuz kapasitör olması için buna tıklıyorum. Buradan herhangi birini seçiyorum. Şimdi devremizde de göründüğü gibi ilk önce beş yüz elli beş entegresini yerleştiriyoruz. beş yüz elli beş entegresini yerleştirdikten sonra burada sekizinci ve dördüncü bacak kısa devre olarak gözüküyor. Biz de bunları kısa devre yapıyoruz.
Burayı kısa devre yaptıktan sonra buraya on iki volt hattımız geliyor. on iki volt hattı için terminal moda geçiyoruz. Şu iki tane ok gibi olan kısımdan. Buradan power'ı seçiyoruz. Power'ı seçtikten sonra güç hattımızı buraya bağlıyoruz. Biraz daha yukarı kaydırırsak güzel bir görüntü elde edeceğiz. Biraz daha bunu yukarı ilerletmek için şuradaki ekrana tıklıyoruz ve bu şekilde oynatabiliyoruz. Tekrardan sol tık yaptığımız zaman bu buraya sabitleniyor. Bunu on iki volt yapmamız için ve artı on iki volt olduğunu belli etmemiz için başına on artı yazıyoruz. Artıdan sonra on iki V yazıyoruz. Volt olduğunu belli etmek için. Ve on iki volt bağlantımız bu şekilde tamamlanıyor. Şimdi sekizinci bacaktan yedinci bacağa giden bir tane bir K'lık direnç görüyoruz. Yine şuradaki komponent moda geçiyoruz. Buradaki üçgen şekline. Buradan res yazan elemanımızı alıyoruz. Dik, dik bir şekilde buraya konumlandıralım bunu. Şuradaki yazan on K üzerine çift tıkladık. on K'nın sıfırını siliyoruz. Ve bize bir K kalıyor. Yani bir K'lık direncimiz olmuş oldu. Şuradaki U yazısını da yine üzerine çift tıklayarak bu şekilde hareket ettirebilirsiniz. Buradan sekizinci bacağa bağlantımızı yaptık. Ve diğer direncimizin diğer bacağını da yedinci bacağa bağlıyoruz. Burada bağlantıyı yapmak için şu şekilde elemanın hemen ucuna sol tık yapıyoruz. Ve diğer tarafa, yani bağlayacağımız noktaya gidince de tekrar sol tık yaptığımız zaman bağlantımız olmuş oluyor. Şimdi bu yedinci bacaktan, yani yedinci bacağa bağlanan potansiyometremizin bir ayağı gözüküyor. Şu şekilde. Yine buradaki R V yazısına çift tıklayıp hareket ettirebiliriz bu şekilde. Potansiyometremizin değeri elli K. Ama bunu elli yerine yüz K'da yapabiliriz. Potansiyometremizin ikinci ve birinci bacağı kısa devre olmuş veya ikinci bacakla üçüncü bacağı da yapabilirsiniz. Bir şey fark etmez. Bu kısa devre olan bacağı yedinci, yedi numaralı bacağa bağlıyoruz. Potansiyometremizin diğer bacağı ise kısa devre olmuş altı ve ikinci bacağa gidiyor. Şu şekilde altı ve ikinci bacağı da kısa devre yapıyoruz. Kısa devre yaptıktan sonra potansiyometremizin diğer bacağını da buraya bağlıyoruz.
Bakın bunu buraya bu şekilde bağladığımız zaman hem ikinci bacağı hem de altıncı bacağa bağlanmış oluyor. Ve buraya bir tane de kutuplu kapasitör ekleniyor. Kapasitörümüzün şu çizgili olan kısmı eksi kısmını temsil ediyor. Kapasitörümüzün eksi bacağını temsil ediyor. Çizgisiz olan şu şekilde düz olan kısmı ise artı kısmını temsil ediyor. Kapasitörümüze de yine böyle şekilde çift tıklayarak hareket ettirebiliyoruz. Veya çift tıklamak yerine sağ tıklayıp direkt object diyoruz. Bu şekilde de kapasitörümüzü istediğimiz yere hareket ettirebiliriz. Ama çift tıklayıp hareket ettirmek en kolayı ve en rahatı. Bunun değeri ise on mikrofaradmış. Direkt on U yazınca yetiyor. Ve bunun bir bacağı yani artı kısmı kısa devre olmuş altı ve ikinci bacağa bağlanıyor. Biz direkt potansiyometremizin buradaki bacağına bağlasak yine bağlantımız olmuş oluyor. Kapasitörümüzün eksi kısmı ise toprak hattına bağlanıyor. Yine buradan terminal moda geçiyoruz. Ground'u seçiyoruz. Ground'u seçince gördüğünüz gibi şu şekilde toprak işaretimiz geldi. Kapasitörümüzün eksi bacağını buna bağlıyoruz. Aynı şekilde birinci bacağımız da N E beş yüz elli beş entegremizin birinci bacağı da eksiye bağlanıyor. Onu da şu şekilde direkt ground'a bağlayalım. Entegremizin beşinci bacağına kutupsuz kapasitörümüz gidiyor. Şu şekilde. Kapasitörümüzün diğer bacağı ise ground'a gidiyor. Yani şuradan bir tane toprak hattımızı alıyoruz. Şu üst taraftan blok copy diyoruz. Blok copy dedikten sonra buradaki elemanı kopyalamış oluyoruz. Bu şekilde bir kere sol tık yaptığımız zaman elemanımız istediğimiz yere yerleşiyor. Yine toprak hattımızla kapasitörümüzün bacağını birleştiriyoruz. Buradaki kapasitörümüzün değeri ise bir mikrofarad. bir U yazmamız yeterli oluyor. Şimdi sadece çıkış hattımız kaldı. Çıkış hattımızı da üçüncü bacaktan alıyoruz. Bakın bunu buradan elemanın üzerinden geçiremiyoruz. Direncin üzerinden geçiremiyoruz. Ya yukarıdan ya da aşağıdan şu şekilde dolandırmamız gerekiyor. Ama eğer bunu tercih etmezsek şu üst tarafta böyle bir yer var. Buna tıkladığım zaman çizgimizi istediğimiz yöne, istediğimiz şekilde hareket ettirebiliyoruz. İstersek de entegrenin üzerinden bu şekilde geçirebiliyoruz.
Direncin üzerinden geçirmek istediğimiz için şu şekilde direncin üzerinden geçiriyoruz. Çift tıkladığım zaman bu kablo buraya sabitleniyor. Yani istediğimiz mesafeye getirdikten sonra bu kablo buraya sabitleniyor. Şimdi buraya L E D'imizi ve direncimizi ekleyeceğiz. İlk önce direncimiz, ardından L E D'imiz. Bu şekilde tıklayıp L E D'imizi de ekledik. L E D'in şu çizgili olan kısmı eksi, diğer kısmı ise artı bacağı temsil ediyor. Direncimizin bir bacağıyla L E D'in diğer bacağını birleştiriyoruz. Direncimizin öbür bacağını da üçüncü bacağı bu şekilde bağladık. Direncimizin değeri yüz ohm yazıyor ama biz burada üç yüz otuz ohm kullanacağız. Direkt üç yüz otuz yazmamız yeterli oluyor. L E D'in diğer bacağı ise toprak hattına bağlı. Yine terminal moddan ground'u seçiyoruz ve L E D'i toprağa bağlamış oluyoruz. Şimdi çıkan kare dalgayı görebilmemiz için bizim buraya bir de osiloskop eklememiz gerekiyor. Osiloskop için aşağı kısma geliyoruz. Şurada şöyle bir tane işaret var. Buna tıkladığımız zaman burada ölçü aletlerimiz var. İsterseniz voltmetre D C, D C ampermetre, A C voltmetre, A C ampermetre, wattmetre. Bize buradan lazım olan osiloskop. Osiloskopu seçtik. Şu şekilde osiloskopumuzu yerleştiriyoruz. Osiloskopumuzun A bacağını veya B, C, D bacakları da olabilir. Bu bacaklarından birine entegremizin üçüncü bacağındaki çıkış hattını bağlıyoruz. Ve bu şekilde bütün bağlantımız bitmiş oluyor. Devreyi çalıştırmak istersek eğer şu şekilde birazcık daha küçültelim. Şu yukarıdaki artı ve eksi tuşlarını istediğiniz gibi ekranı büyütüp küçültebilirsiniz. Veya sadece bir bölge, bölgeyi seçmek isterseniz şuraya tıklıyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz alanı seçtikten sonra sol tık yapıyorsunuz ve ekranınızı ona göre hemen otomatik olarak ayarlıyor. Devreyi çalıştırmak için F on iki tuşuna veya sol aşağıda bulunan bu tuşa basmamız yeterli oluyor. Buna bastıktan sonra osiloskop ekranımız açılıyor.
Ve oluşan kare dalgayı burada görebiliyoruz. Biz burada sadece A girişini kullandığımız için A kanalında, A kanalından gelen sinyal de D C olduğu için D C'ye çekiyoruz. C kanalını kullanmadığımız için off konumunu alıyoruz, kapatıyoruz. B kanalını aynı şekilde, D kanalını da aynı şekilde off konumunu alıyoruz. Bunları off konumuna aldıktan sonra A kanalından şuradaki kısımdan sinyali pozisyonunu ayarlayabiliyoruz. Buradan ise sinyalin sıklığını görebiliyoruz. Yani ne kadar sık olsun, ne kadar sık olmasın. Şu şekilde ayarlayabiliyor, bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Şimdi buradan potansiyometremizin değerini arttırdığımız zaman veya küçülttüğümüz zaman gördüğünüz gibi kare dalgamızın kare dalgamız da değişiyor. Bu şekilde tekrardan ayarlayalım. Evet, gördüğünüz gibi kare dalgamız da potansiyometremize göre değişiyor. Bu şekilde oluşan kare dalgamızın hızını ve uzunluğunu, yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Bu devremiz bu şekildeydi. Proteus'tan N E beş yüz elli beş entegresiyle kare dalga üretici nasıl kurulur onu gösterdim. Eğer daha başka devreler isterseniz bunu yorumlarda belirtmeniz ve videoyu beğenmeniz yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.